Galatasaray'dan Icardi hamlesi. Son olarak Dries Mertens ve Lucas Torreira transferlerini gerçekleştiren Galatasaray'da çalışmalar sürüyor. Sarı Kırmızılılar flash bir isim olarak Paris Saint-Germain'den Mauro Icardi'nin peşinde. Galatasaray Mauro Icardi için görüşmelerde bulunuyor. Paris Saint-Germain'in teknik direktörü Christophe Galtier, Mauro Icardi ile ilgili bir görüşme gerçekleştiğini açıklamıştı. Icardi hakkında basına konuşan Galtier, "Ona kadroyu daraltmak istediğimi söyledim. Kulüp mümkün olan en iyi çözümü bulmak için Mauro ile yakın bir şekilde çalışıyor. Icardi'ye kulüp arıyoruz. Bence tekrar ayağa kalkıp koşması onun için en iyisi olacak. Daha elverişli bir ortam bulmak için transfer olmak, kariyerinizde tekrar rayınıza oturmak için yardımcı olabilir" ifadelerini kullanmıştı. Icardi için görüşülen kulüplerden birinin de Galatasaray olduğu ortaya çıktı. T Y C Sports, Galatasaray'ın Mauro Icardi transferi için eşi ve aynı zamanda menajeri olan Wanda Nara ile üç görüşme gerçekleştirdiğini açıkladı. Hatta bu görüşmelerde transfere ilişkin şartlar dahi belirlendi. Wanda Nara ile görüşen Galatasaray, Mauro Icardi'yi kiralık olarak kadrosuna katmayı planlıyor. Arjantinli golcünün kiralanması durumunda ise yüklü maaşının büyük bir bölümünün yine Paris Saint-Germain tarafından karşılanacağı ifade ediliyor. Sarı Kırmızılıların Icardi için temasları sürüyor. Güncel piyasa değeri yirmi iki milyon euro olan ve Paris Saint-Germain'le kontratı iki bin yirmi dört yazında bitecek olan dünyaca ünlü golcü, iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda otuz dört Serie A maçında yirmi dokuz gol atıp bir de asist yaparak dünya çapında kendini ispatlamış, iki bin yirmi yazında da elli milyon euroluk bonservis bedeliyle Fransız devi Paris Saint-Germain'e imza atmıştı. Galatasaray'dan Hazard bombası. Dries Mertens ve Lucas Torreira gibi önemli isimleri kadrosuna katan Galatasaray, yıldız transferine doymuyor. İddiaya göre bu sezon şampiyonluk için kesenin ağzını açan Galatasaray yönetimi, Eden Hazard'ı alarak dünya çapında ses getirmeyi planlıyor. Menajerler son olarak Real Madrid'in gözden çıkardığı Belçikalı hücumcuyu yönetimin önüne getirdi. Maliyet araştırması yapan Sarı Kırmızılılar ortaya çıkacak rakamlara göre İspanyol ekibinin kapısını çalacak. Belçikalı futbolcularla çok yakın bağları olan bir Türk menajerin Real Madrid'in iknasının çok kolay olduğunu, Sarı Kırmızılı kulübün Eden Hazard'ın maaşının ne kadarını ödeyebileceğinin bu operasyonun gerçekleşmesi için kritik önem taşıyacağını anlattı.
iki bin on dokuzda yüz on beş milyon euro bonservis bedeli ödediği Hazard'dan bir türlü istediği verimi alamayan Real Madrid, Hazard'a uzun süredir müşteri arıyor. Ancak yıllık maaşı nedeniyle Belçikalı oyuncuya talip bulamıyordu. Galatasaray Hazard'ın maaşının dört milyon euroluk kısmını ödeyerek Real Madrid'den almak istiyor. Real Madrid'in Hazard'dan kurtulmak için bu teklifi kabul edebileceği belirtiliyor. Kerem'in gitme ihtimalini de göz önünde bulunduran yönetim ortaya çıkacak rakamlara göre harekete geçecek. Sarı Kırmızılılarda transfer için Hazard'ın Belçika milli takımından arkadaşı Mertens'in devreye alınması da gündemde. Mertens'in yakın arkadaşı olan yıldız futbolcuyu ikna etmek için Galatasaray Kulübü'nün hedeflerini ve yapısını aktaracağı öğrenildi. Galatasaray'dan stopere de takviye geliyor. Mevcut kadrosunda Norveçli Omar El Abdüli'yi ve yeni transfer Fredrik Midtsjö'yü bulunduran Galatasaray gözünü bir başka İskandinav oyuncuya çevirdi. Belçika'nın Gent takımında forma giyen yirmi beş yaşındaki Norveçli stoper Andreas Hanche Olsen, Cimbom'un radarına takılan son savunmacı oldu. Olsen aynı zamanda Midtsjö'yü de Galatasaray'a getiren menajerlik şirketine bağlı. Bu şirket tamamen İskandinav oyuncuları temsil ediyor ve Olsen'i de sarı kırmızılı olarak kendilerinin önerdiği öğrenildi. Galatasaray yönetimi maliyet ve şartlarda ortak bir noktaya gelinmesi halinde bu transfer için teknik direktör Okan Buruk'a danışacak. Şampiyonluk hedefi doğrultusunda agresif bir transfer dönemi geçiren Galatasaray'da yedek stoper olarak kiralık gittiği Suudi Arabistan'dan dönen Luyindama ve sezonu Boluspor'da kiralık geçiren on dokuz yaşındaki Emin Bayram var. Marcao'yu sattıktan sonra stoperde sadece Abdülkerim Bardakçı transferini gerçekleştiren Sarı Kırmızılılar, Nelsson'un satılması halinde bir değil iki takviye birden yapacak. Son iki yılda on iki kez Norveç milli takımının formasını giyen Olsen'in güncel piyasa değeri ise dört milyon euro. Belotti'de Galatasaray'ın şansı artıyor. Aslan'ın Belotti aşkı yeniden alevlendi. Sarı Kırmızılılar yaz başından beri uzun süredir gündeminde olan ancak girişimlerden henüz sonuç alamadığı İtalyan golcü için tekrar devreye girdi. Hücum hattını güçlendirmek isteyen Galatasaray rotayı bir kez daha Belotti'ye çevirdi. Torino'dan ayrıldıktan sonra boşa çıkan ve şu ana kadar hiçbir teklifi kabul etmeyen yirmi sekiz yaşındaki santraforla Galatasaray'ın yanı sıra Roma ve Wolverhampton'da ilgileniyordu. Ancak İtalyan ve İngiliz rakipleri Galatasaray'ı masada tek başına bıraktı. Yaptığı üç teklifte reddedilen Roma transferden vazgeçti. Wolves ise Galatasaray'ın verdiği rakamların neredeyse yarısını öneriyor. Üstelik Cimbom'un kısa süre önce verdiği üç buçuk milyon euroluk maaş teklifini dört milyon euroya çıkardığı ortaya çıktı. Aslan bu transfer için tüm şartları zorlayacak.
Buna karşın savunma bölgesine yapılacak takviyeler doğrultusunda da İtalya seferine çıkmaya hazırlanan Erden Timur'un Belotti'yi ikna etmek amacıyla oyuncuyla bizzat bir araya geleceği kaydedildi. Timur bu görüşmede Başkan Dursun Özbek'in de kesenin ağzını açmasıyla birlikte hem yıllık maaş teklifini biraz daha yükseltme hem de imza parası önerme fırsatına sahip olacak. Galatasaray'dan bir transfer bombası daha. Transfer çalışmalarına hız veren Galatasaray'da flash bir isim daha gündeme geldi. Sarı Kırmızılıların Birleşik Arap Emirlikleri'nde Sariyah forması giyen Brezilyalı yıldız Bernard'la ilgilendiği belirtildi. P A O K News'un haberine göre Yunan ekibi P A O K, Bernard'ı kadrosuna katmak adına girişimlerde bulunuyor. Fakat oyuncuyla Galatasaray'ın da ilgilendiği iddia edildi. Yunan sitesinin içeriğine göre P A O K, Sariyah'ın yaklaşımı nedeniyle transfer adına Galatasaray'ın bir adım gerisinde yer alıyor. iki bin on üçte yirmi beş milyon euro bonservis bedeli karşılığında Atletico Mineiro'dan Shakhtar Donetsk'e transfer olan Bernard, iki bin on sekizde Ukrayna iki bindeki sözleşmesinin bitmesiyle Everton'a transfer olmuştu. Brezilyalı oyuncu iki bin yirmi birde ise bir milyon euro bonservis bedeli karşılığında Birleşik Arap Emirlikleri ekibi Sariyah'ın yolunu tuttu. Sariyah'ın Haziran iki bin yirmi üçte sözleşmesi sona erecek yirmi dokuz yaşındaki yıldız için yüksek bir bonservis bedeli talep etmediği öğrenildi.